Cümleten selamünaleyküm. Ben Radyestezi Ünal. Yıllarımı bu ilme adadım arkadaşlar. Her bir ölçümü bizzat yaparak, her bir çalışmayı titizlikle yürüterek büyük emeklerle ve sabırla insanlar yetiştirdim. Hamdolsun bugün o yetiştirdiğim insanlar başarıya daima açık. Bu yolda emin adımlarla ilerliyorlar. Şimdi size soruyorum. Sizin sosyal medyadan aldığınız o süslü püslü dersler size ne kattı? Sizi hangi noktaya getirdi? Lütfen yanılmayın. Bu ilim para ile öğrenilmez ve öğretilmez. Bizim yıllarımız insanları bu kadim bilgiyi sevdirmekle, onlara doğru yolu göstermekle geçti. Biz bu yolda tek ölçümler yaptık. Sayısız çalışmalar gerçekleştirdik. Her bir öğrencimizin potansiyelini açığa çıkarmak için gecemizi gündüzümüze kattık. Çabaladık. Onların başarıları bizim en büyük gurur kaynağımız oldu, şükürler olsun. Çünkü biliyoruz ki bu başarılar kitaplardan okunan teorik bilgilerle değil, bizzat yaşanmış deneyimlerle, sabırlı çalışmalarla ve doğru yönlendirmeyle elde edilir. Peki sizler o sosyal medya derslerinden ne öğrendiniz? Soruyorum. O gördüğünüz süslü püslü kelimeler, o gösterişli sunumlar size bu ilmin gerçek derinliğini verebildi mi? Bir düşünün. Sanmıyorum. Çünkü radyestezi sadece teorik bilgi yığını değildir. O enerjiyi hissetmek, doğru yorumlamak ve bu alanda etik bir duruş sergilemektir. Bunlar ise ancak uzun yıllara yayılan deneyimlerle kazanılır. Pekala, o çok güvendiğiniz sosyal medya hocalarınızın öğrencileri nerede? Bir bakın, bir araştırın. Onların bu ilimde elde ettiği başarıların görsel kanıtları, somut örnekleri var mı? Önce bunları bir araştırın. Sözde değil, gerçekten bu ilmi öğrenmiş, başarılı olmuş insanlar gösterebiliyorlar mı? Önemli olan bu. Bizim yetiştirdiğimiz insanlar hamdolsun ortada. Onların başarıları bizim yıllarca süren emeğimizin en açık kanıtıdır. Tekrar altını çizmek istiyorum. İlim para ile öğrenilmez ve öğretilmez. Bu işin özü sevgi, sabır, emek ve doğru rehberliktir. Bizim amacımız hiçbir zaman para kazanmak olmadı. Bizim gayemiz bu değerli ilmi doğru insanlara aktarmak, onların hayatlarına dokunmak ve bu alanda dürüst, etik ve başarılı insanlar yetiştirmek. Kitaplardan okuduğunuz veya sosyal medyadan aldığınız o yüzeysel bilgilerle bu ilmi gerçekten anladığınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Gerçek radyestezi deneyiminin ta kendisidir. Bizim yıllarca süren çabalarımızla yetiştirdiğimiz insanlar ortada. Peki ya sizin ders aldığınız o kişilerin yetiştirdikleri nerede? İşte gerçek fark burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Unutmayın, gerçek bilgi deneyimle yoğrulur. Biz bu yolda yıllarımızı verdik ve vermeye de devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bu ilim ancak doğru ellerde, doğru yöntemlerle ve sevgiyle yeşerir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.